Merhabalar, bugün Cadde Park projemizde Tek ailesiyle birlikteyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Benim ismim Okan Tek, 33 yaşındayım, esnafım, Kayseri'de yaşıyorum. Şöyle ki hani bir yıl öncesine kadar yurt dışında yaşıyorduk. Eşimle beraber kesin dönüş kararı aldık.
Nerede yaşıyordunuz?
Almanya'da yaşıyorduk, Frankfurt şehrinde. Ülkemize dönüş kararı verdik. Yaklaşık bir yıl olacak, bir yıldır da buradayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Mesleğiniz nedir?
Otomotiv sektörü üzerine çalışıyoruz. Yıkama, pastacılığa, boya koruma, araç alım satımı.
Hı hı. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Tuğba Tek. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Aslen Sivaslıyım. Evliyiz, 3 çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Ev hanımıyım.
Kaç yaşlarında çocuklar?
Büyük 9, 5 yaşında, bir de 3 yaşında kızımız var.
Allah bağışlasın. Hangi projemizden ev aldınız?
Cadde Park'tan aldık. İlk önce burayı almıştık. Baktık hani semtimiz burasıydı. Belsin'de ailemiz de burada yaşıyor. Buradan almak istedik. Alınabilecek en güzel evleri araştırıyorduk ki eşim o sıra biz Almanya'dayken internetten bulmuştu İBF sayfasında.
Hmm.
Oradan gördük. Geldik, önce annemle babamı gönderdim. Eve baktılar, hoşlarına gitti. Sonra biz izne geldiğimizde aldık. Geldik, taşındık. Bayağı hoşumuza gitti. Yatırım amaçlı bir ikinci evde almak istedik. Onda da Şehri Köşk'ten aldık. Yine aynı mahallemizde. O şekilde.
Bizi ilk nerede duydunuz?
İnternette gördük.
Sonra siz de geldiniz, projemizi gezdiniz.
Evet. Gezdik, baktık.
Projemizin en çok hangi özelliğini beğendiniz?
Bu projeyi düşünecek olursak hani lokasyon olarak çok güzel bir konumda ve binanın oturum şekli de çok güzel oturtulmuş bir şekilde.
Hı hı.
Yapısı, kullanılan malzemeler, işçilik, hani bunlar ister istemez buradan önce birkaç eve daha baktık. Ama burası bizim dikkatimizi çekti. Burayı almaya karar verdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Siz evin en çok hangi bölümünü seviyorsunuz?
Teşekkürler.
Balkonunu çok seviyorum. Biz en üst katta olduğumuz için manzarası falan çok güzel oluyor buradan.
Erciyes manzaralı sanırım.
Bakması. Aynen öyle.
Peki projemizde en çok beğendiğiniz 3 özellik desek?
En çok beğendiğimiz 3 özellik. Birincisi kalitesi. Kesinlikle ilk önce aradığım özellik bu.
Hı hı.
İkincisi konumu. Bu da çok önemli bir faktör. Üçüncüsü de fiyatları diğer firmalara bakarak hani kaliteye göre gerçek anlamda uygun. O yüzden tercih ettik tabii ki.
Hayırlı uğurlu olsun. Peki ev alma amacınız neydi?
Ya ilk önceki hani ilk daireyi almamızdaki amacımız hani borçsuz bir şekilde hani kira veya kredi ödemeden kendi oturabileceğimiz bir ev olması amacıyla aldık. Ama ikinci daireyi yatırım amaçlı aldık ileriye dönük olarak.
Hayırlı uğurlu olsun. Bizi yakınlarınıza tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle ederiz, ediyoruz da zaten. Hani gelenler dışarıda şöyle bir şey var. Hani İBF'yi görmeyenler, tamam Kayseri'nin birçok noktasında İBF'nin inşaatları, yapıları var.
Hı hı.
Ama içine girip bakmayanlar, bilmeyenler Hani kalitenin bu şekilde olduğunu farkında değiller. Eve gelen arkadaşlarımız olsun, misafirlerimiz olsun. Ya hani söylendiği kadar varmış, gerçekten de güzelmiş, kaliteliymiş şeklinde yorumlar yapıyorlar. Yani bu da bizim de doğru yaptığımızı kanıtlamış oluyor.
Sizin en çok evde hangi bölümde vakit geçirmek hoşunuza gidiyor?
Genelde oturma odasıyla mutfak.
Peki İBF'den ev alarak geleceğiniz için doğru bir yatırım yaptığınızı düşünüyor musunuz? Değerlendi mi aldığınız evler?
Kesinlikle değerlendi. Hani nasıl söyleyebilirim ki, fiyat vermek doğru olmaz ama hani neredeyse iki katına çıktı diyebilirim.
Bir yıl içinde.
Bir yıl içinde. Sıfır daire almıştık ve şu anda ikinci el olmuş oldu. Hani şu anda satsam aldığım paranın iki katına hemen hemen yaklaşır.
Hı hı. Peki diğer evinizi topraktan aldınız.
Evet.
Nasıl güvendiniz?
Nasıl güvendik? İlk önce bir aile şirketi olduğunu öğrendim İBF'nin. Kesinlikle bu beni çok etkiledi.
Hı hı.
Şirketin içerisinde yabancı yok. Biz de Kayseri'de doğup büyüme olduğumuz için hani burada da tanıdıklarımız çok fazla var. Hani firmayı tanıyan ortak tanıdıklar olunca onlarla görüştük, konuştuk ve açık konuşabilirim. Hani bana dediler ki oraya istediğim yatırımı yapabilirsin. Onlardan yana bir sorun olursa gel benden al diye hani bu şekilde güven verildi. Gerçekten hani Kayseri'de güvenilir bir firma olduğu için tercih ettim.
Siz evin en çok hangi bölümünde vakit geçirmeyi seviyorsunuz?
Ya mutfak.
Mutfak geniş, ferah, kullanışlı mı, ergonomik mi?
Tabii ki çok kullanışlı, çok.
Yatırım için aldığınız projemiz hangisi?
Yatırım için Şehr-i Köşk'ten aldım.
O projemizin hangi özelliğini sevdiniz?
O projenin de konumu beni çok etkiledi. Konumu harika çünkü. Süper bir konumda. Çünkü ön tarafında hemen pazar yeri var. Hemen yol, arada sadece bir cadde var. Sol tarafında cami var, eczane var, aile sağlığı merkezi var, alışveriş merkezleri var. Eczanesinden tutun da hani kuaförüne, kasabına, çiğ köftecisi, fırını <laughs> her şey var orada. O yüzden orayı tercih ettim.
Orayı ne zaman teslim alacaksınız?
2023 9. ay teslim. Allah nasip ederse o zaman teslim alacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.